Ototrof nedir? Bir ototrof, inorganik maddeler kullanarak kendi yiyeceklerini üretebilen bir organizmadır. Buna karşılık heterotrofların kendi besinlerini üretemeyen ve yaşamak için diğer organizmaların tüketimini gerektiren organizmalardır. Ototroflar üretici olarak bilinen ekosistemin önemli parçalarıdır ve genellikle heterotroflar için besin kaynağıdır. Ototroflar inorganik maddeler kullanarak kendi yiyeceklerini oluşturan organizmalar. Bunu ışık, su ve karbondioksit kullanarak fotosentez olarak bilinen bir işlemde veya kemosentez adı verilen bir yöntemle çeşitli kimyasal kullanarak yapabilirler. Üreticiler olarak ototroflar herhangi bir ekosistemin temel yapı taşlarıdır. Gezegendeki diğer tüm yaşam türleri için gerekli olan besinleri üretirler.